Yani birkaç konuşmamızda da o cümleyi kurduk. Doğru söylüyorsunuz. İşte bugünkü inşaat sektöründe kat kat evler çıkıyor. İşte mağaraya da baktığınız zaman o günkü apartman diyelim. Yani mağaradan oluşturulmuş bir apartman kat kat. Bugünün şartlarında orada nasıl yaşanır biz beynimiz, hafsalamız almıyor ama o zamanın insanları orada nereden girdi, nereden çıktı bilemeyiz. O mağaranın üstünden mi indiler, aşağıdan mı çıktılar bilemiyoruz ama işte apartman yani sizin deyiminizde doğru kat kat apartman olmuş. Yani bugünkü okuduğumuz bilgilerle bilmem neyle değerlendirdiğimiz zaman işte götürün 3000 yıllık, 4000 yıllık, 5000 yıllık deyin yani. Ne derseniz artık. Ama elde hakikaten işte bu konuda ilmini tamamlamış mühendisiydi, bu işle hasbihal etmiş, bilgi sahibi olan insanlar tarafından da bize sunulmuş, işte şu tarihten kalma diye bir bilgi yok ama sizlerin aracılığıyla ben bu tarihçileri Gürün'e davet ediyorum. Gelsinler işte kendi bilgi dağarcıklarıyla, ellerindeki araçlarla, gereçlerle nasıl bir inceleme yapılacaksa o incelemeyi yaparak işte mağaraların tarihiyle ilgili bir done veri sunarlarsa biz de tüm dünyaya duyurmuş oluruz.
Bunda da ben biraz indirim yaptım dedi. 4500 lira dedi işte 4750 dedi. 4500 dedi.